O istemese bile sizler gidip onu görmekle yükümlüsünüz. Gidin. Gidin ve onu ziyaret edin.
Ee, doğrusunu isterseniz...
Baba, izin veriyor musun? Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Selam baba. Allah'ın peygamberine selam.
Selam baba.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Dönmenize sevindim.
Hepimiz bir kez daha sizi görmekten dolayı mutluyuz.
Umarım Allah'ın peygamberinin durumu iyidir.
Endişelendik. Niçin geciktiniz?
Mısır Azizi bizi tuttu. Doğrusu bizi misafir etti. Çok ikramda bulundu.
Bu Mısır Azizi'nin bize verdiği buğday. Çok iri ve dolgun.
Ne kadar güzel kokuyor. Bana neşe verdi. Hayat kokusu veriyor. Bu buğdayın kokusu tanıdık geliyor. Kenan halkına hayatı yeniden getirdiniz. Mısır Azizi bütün misafirleri mi ağırlıyor, yoksa yalnızca size mi böyle davrandı? Bildiğim kadarıyla diğer Kenanlılara pek ilgi göstermemiş.
Hayır, sadece bize böyle davrandı. Üç gün boyunca bizi kendi sarayında mükemmel bir şekilde ağırladı.
Kendisine bir Mısır azizinin sizi niçin ağırladığını sordunuz mu?
Mısır Azizi'nin bize gösterdiği ilgi sadece Allah'a tapmamızdan kaynaklanıyor.
Hayır, neden bu olamaz? Sizinle gelen Kenanlılar da tek Allah'a tapıyordu, değil mi? Hayır. Hayır, bunun başka bir nedeni olmalı.
Özel vekil harcını bizi ağırlamakla görevlendirmişti baba.
Mısır çok eski bir ülke. Mısır Azizi de büyük ve kudretli bir adam. Kenanlı çobanlarla ne işi olabilir ki?
Onun bu lütuf ve inayeti ya dirayetten ya da tanımaktan mı? Onu tanıdınız mı? Ya da o sizi tanıdığını ifade etti mi?
Hayır. O bizi tanıdığını söylemedi. Ama ben ve Rubin onu tanıdığımızı ya da bir yerde gördüğümüzü sandık baba.
Çok düşündük. Ama bir türlü çıkaramadık.
Bu ikram ve ihtiram karşısında sizden bir şey istemedim mi? Bir beklenti, bir soru, bir istek.
Hayır, hayır, bir istek değil. Hem onun neye ihtiyacı var ki bizden istesin?
Mısır Azizi şefkatli ve cömert olmasına rağmen bize fazla buğday vermedi baba.
Eğer siz ve Bünyamin de gelseydi daha fazla buğday alırdık.
Önemli değil. Her defasında bu kadar buğday getirebilirseniz kıtlığı atlatırız. Bakalım önümüzdeki yıl takdiri ilahi ne yönde tecelli edecek.
Bünyamin'i de bir dahaki sefere yanımızda götürmezsek buğdayı unutmamız gerek. Oraya Bünyamin'in de gelmesi gerek. Buna mecburuz.
Yani eğer Bünyamin gelmezse siz buğday getirmeye gitmeyecek misiniz?
Hayır, hayır baba. Şimon bunu demek istemedi. Mısır Azizi, bir dahaki sefere küçük kardeşinizi yanınızda getirmezseniz size buğday vermeyeceğim dedi.
O sizin başka bir kardeşiniz olduğunu nereden biliyor? Hem de hepinizden daha küçük.
Sözlerimizden anladı. Ona ihtiyar bir babamız ve küçük bir kardeşimiz olduğunu söyledik. Onlar için de bir pay verin dedik.
O bizden şüphelenmişti baba. Bu iyi niyetini kötüye kullanacağımızı düşündü.
O daha fazla buğday almak için bir babamız ve kardeşimiz olduğunu söylüyoruz sandı.
Ne kadar yalvardık, ne kadar yemin ettiysek de bize inanmadı. Eğer doğru söylüyorsanız bir dahaki sefere küçük kardeşinizi yanınızda getirin dedi.
Kardeşinizi getirmeden Mısır'a sakın gelmeyin dedi. Aksi takdirde cezalandırılırsınız.
Mümkün değil. Bünyamin'i sizinle göndermeme imkan yok. Unutun bunu, unutun.
Lütfen sakin olun baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.